Allah şöyle diyor. Nahnu evliyaukum fil hayati dünya ve fil ahire. Dünyada da ahirette biz sizin dostunuz. Ve lekum fîhâ mâ teştehûn. Kulum canı ne çekerse o var diyecek. İşte biz böyle bir yere gidiyoruz. Ölüm bizim için böyle bir şey. Öyleyse ölümden ürkmeyelim, korkmayalım, oraya hazırlıklı gidelim inşallah. Bilir misin diyor nereye gidiyorsun? Yani bize ölenlere diyor. Bilir misin bunlar nereye gittiler? Dünyanın 1000 senelik mes'udane hayatı cennetin bir saatinin mukabilinde değil. Dünyada bir insan 1000 yıl huzurlu yaşasa 1000 sene. Öyle bir insanda yok da farazi. Cennetin bir saatinin mukabilinde değil. Cennette gideceğiz, ebedi kalacağız. Cennetin de 1000 senelik hayatı müminler her cuma günü Allah'ın cemaliyle şereflenecek. Müminler her cuma günü Allah'ın cemaliyle şereflenecek. Cennetin 1000 senelik hayatı Rabbimizin huzurundaki bir saatin lezzetini vermez. Şimdi dedin ya ölümden korkuyor musun? Şimdi diyor ki ey mümin, ölümden korkma, mezarı ağlayarak değil gülerek buyurunuz. Böyle bir yer bizi bekliyor. İşte ölüm bu. Bu şekilde inanırsak, bu şekilde yaşarsak ölümden korkmayız. Tam aksine gitmeyi isteriz. Çünkü niye? Mümin diyor ki ölüm nedir ölüm? Ölüm kainatı yaratan Allah'tan bir davetiyedir. Allah'ın davetiyesi geldi. Bizi oraya çağırıyor. Ölüm bir tebdili mekandır. Ölüm bir terhistir. Bu dünyada vazifemiz var. Namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, zekat vereceksin, sadaka vereceksin, infak edeceksin, hasta kardeşin ziyaret edeceksin, düşkünlere yardım edeceksin. Bu vazife burada bitti. Ölüm bir terhistir, ölüm bir tebdili mekandır, ölüm Hazreti Muhammed'e kavuşmaktır. Öyleyse mezarı ağlayarak değil, gülerek gidelim. Allah bu kardeşlerimize de rahmet eylesin inşallah.
Kıymetli hocam, çok merak ediyoruz.
Buyurun.
Velev ki öldük, gasilhanede yıkandık, kefenlendik, hazırlandık ve ebedi mekanımıza bir kabre yerleştirildik.
Evet. Evet.
Artık bizim için dünyadaki hiçbir şeyin değeri yok.
Yer yok.
Kabirde başımıza ilk başta ne gelecek?
Evet, çok güzel bir sordun. Aynen öyle. Her mümin, her insan mezara giderken Allah'ın orada iki tane görevli memur melekleri bekliyor. Münker ve nekir melekleri. İlk olarak onlar bizi karşılayacak. Nasıl yaşarsan ele ölürsün. Nasıl ölürsen öyle kalkarsın. Onlar bizi karşılarken birkaç tane sualleri vardır. Soracaklar. Peygamberler hariç, şehitler hariç, Tebarek Mülk suresini her gece okuyan birkaç insan hariç diğer bütün insanlara sual var. Soru sorulacak. Ne diyecek? Men rabbuke ve men nebiyyuke ve ma dinuke. Rabbin kim? Dinin kim? Peygamberin kim? Nasıl yaşadın? Nasıl öldün? Bunlar bize sorulacak. Diyorum ya, nasıl yaşarsak öyle ölürüz. Nasıl ölürsek öyle kalkarız. Onlar bize sorarken bir örnek vereyim. Hazreti Ömer peygambere soruyor ki ya Resulallah, biz öldükten sonra mezarda yine aynı biz uyanırken Allah aynı şuuru bana verecek mi? Aynı şuur. Evettir ya Ömer. Aynı bu Ömer olacaksın. Elhamdülillah kurtuldum demiş. Nasıl kurtuldun ya Ömer? Ya Resulallah, şimdi dünyada, dünya bir yana, sen bir yana. Öyle sana iman etmişim ki ben korkuyordum ki orada uyanırken böyle tam aklım şuurum olmazsa yanlış cevap verirdim, ondan korkuyordum. Şimdi beni senden buradan kim ayırabilir? Allah'ıma ve sana öyle iman etmişim ki onun için diyorum kurtuldum. Hazreti Ali bunu dinliyor. Gün geliyor, Hazreti Ömer vefat ediyor. Götürüyorlar mezara, gömüyorlar. Hazreti Ali diyor ki ya Rabbim, bu kardeşim dünyada böyle demişti. Bunu bir göstersen de bir görelim. Nasıl kurtuldu bu? Hazreti Ali Allah'ın sevgili kulu, Allah'ın velisi, Allah'ın dostu. Allah da duasını kabul ediyor. Diyor baktım, melekler geldi, Ömer kalktı. Kalktı böyle. Melekler buna sual sorurken dedi siz